Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun. Özlediniz mi beni arkadaşlar? Yaklaşık tamı tamına bir haftadır kanala video atmıyordum ve yaklaşık 3 haftalık aranın ardından yeni bir stat vloguyla karşınızdayım. Bugün Gümrük'ün ve Demirspor'un maçı var. Şu an Halkalı Marmara İstasyonu'ndayız arkadaşlar, görüyorsunuz. Normalde biliyorsunuz ki Karagümrük maçlarını Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynuyor. Ama Şampiyonlar Ligi finali oynanacağı için bu yıl Olimpiyat Stadı'nda Karagümrük Adana Demirspor maçı Vodafone Park'ta oynanacak. Yani Beşiktaş'ın stadında. Güzel bir maç olur arkadaşlar inşallah. Biliyorsunuz ki iki güzel takım, iki iyi takım. Seyir zevki yüksek bir maç olacağını düşündüğümden ve iki takımın taraftarı da sağlam olduğu için bu maça gitmeye karar verdim arkadaşlar. Yarın da biliyorsunuz Fenerbahçe'nin Trabzonspor'la maçı var. O maça da muhakkak ve muhakkak gideceğim tabii ki de. Dün Galatasaray'ın İstanbul karşısında aldığı galibiyetle birlikte Fenerbahçe'nin şampiyon olma olasılığı imkansız gibi duruyor maalesef arkadaşlar. Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırdık. Galatasaray takımını tebrik ederim. Hakemler makemler, hiç bunlardan söz etmek istemiyorum. Bana göre Galatasaray şampiyonluğu hak etti. Evet, hakemle kazandığı birkaç maç olabilir ama gerçekten oynadı ve kazandı. Öyle söyleyeyim. Neyse, lafı çok uzattık. Marmara'ya geçişimizi yapıyoruz. Kameradan dişlerimin çok sarı olduğunu gördüm arkadaşlar. Midenizi bulandırdıysam lütfen kusuruma bakmayın. Taksim Meydan'a geldik arkadaşlar. Hemen arkamda Atatürk Kültür Merkezi var. Maçtan önce Nusret Steakhouse'da arkadaşımla buluşmaya geldim arkadaşlar. Nasılsın, iyisin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Benden diye hamdolsun hamdolsun. Bu güzel kapkara burger görüyorsunuz. Bu arada Steakhouse'a gelmeyeli de bayağı olmuş ha. Eren kardeşimizden ve abi ismin neydi? Veysel abiden şimdi Karagümrük Adana Demirspor maçının skor tahminlerini alacağım. Sence maç kaç kaç biter?
Adana 3-2 alır diyorum.
Adana 3 alır diyorsun. Sen abi?
Adana 4-1 alır kardeşim.
Evet, formanda da zaten belli oluyor abi. Adana Demirspor. Şu an Maçka Demokrasi Parkı'nda stada doğru yürüyoruz arkadaşlar. Ya bir şey söyle kameramıza ya.
Yani yürüyoruz vallahi yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Ya geçecek zamanımı buldum be kardeşim. Beşiktaş'ın stadı Vodafone Park'a an itibarıyla gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bence Türkiye'nin en iyi stadı, en güzel stadı. Her ne kadar Fenerli olsam da gerçekten Vodafone Park çok güzel stat be.
Ben de Galatasaraylı olarak katılıyorum. Bu maçın da Adana'yı yeneceğine katılıyorum.
<laughs> Erenlerle yollarımızı ayırdık arkadaşlar. Onlar Batı Loja'da izleyecekler maçı. Ben de Batı Tribün'de izleyeceğim. Umarım ki Atletico Madrid maçındaki gibi bir şans doğar ve onların yanında izlerim. Yani Batı Loca'da.
Öbür kısımdan maalesef adım atılacak yer yoktu. Oturmak için de yer yoktu. Ondan dolayı ben de şu an blok 102'ye geldim. Normalde blok 124'ten bilet almıştım. Bakın çoğunluk şu an bekliyor. İnşallah blok 102'de açılacak. Maalesef arkadaşlar güvenlikler de bu işi halledemedi. Mecburen yine blok 124'e gidiyoruz. Normal olarak kadro anonslarını da kaçırdık. 102. blokta bizleri beklettiler. Ama biz de kendi isteğimizle bekledik. Çünkü blok 124 ve blok 125'te adım atılacak yer yok. Kadro anonslarını kaçırmasaydık iyiydi ya. Vallahi arkadaşlar. Ya önden bir kadroları değerlendirirdik. Kötü mü olurdu sizce? Blok 102 an itibarıyla taraftara açılmış bulunmakta arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben de girişimi yapıyorum. Uhu. Bir yandan da takımlar sahaya geliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Erenlerin hemen tribünün üstündeki lojalarda oturduğunu zannediyordum arkadaşlar. Eğer orta kısımdaki lojalarda oturacaklarmış. Yapacak bir şey yok. Tek başımıza izleyeceğiz maçımızı. Yapmadığımız şey de değil. An itibarıyla da maç başladı. Demir Çoker her iki takıma da başarılar der. Görüyorsunuz işte deplasman tribünü Adanalılara ayrılmış durumda. Adana tehlikeli geldi. Yusuf Sarı elle müdahale olması lazım. Belhanda, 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 Belhanda döndü. Birazdan yapacağım harekete merak ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beklemede kalın sadece. Bu arada nerede oturduğumu merak ediyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki Batı alt tribünün hemen üstündeki localarda. Şerif Ndiaye karşı karşıya. Enteresan bir pozisyon arkadaşlar. Akintola harika sıyrıldı. Şut! Direkten dışarıya. Adana 2'dir tehlikeli geliyor arkadaşlar. Şu an ilk 13 dakikayı doldurduk. Adana daha etkili oynuyor. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz Karagümrük'ün 89 numaralı oyuncusu Sofyan Feghouli. Feghouli'yi de ilk defa Karagümrük formasıyla sahada görüyorum arkadaşlar. Herhalde geldiğinden bu yana hiç oynamadı. Bu arada defansa yönelik orta saha oynuyor yanılmıyorsam. Feghouli'nin mevkisi orası değil ki ya. Allah Allah. Ya forvet arkası oynar ya da kanatlarda arkadaşlar. Görüyorsunuz Vodafone Park'ta herkes ayağa kalkıyor.
Arkadaşlar ufaktan da olsa kadroları değerlendirmek istiyorum. Karagümrük bildiğimiz bir ilk 11 ile çıkmış. Tek bir değişiklik var. O da Sofyan Feghouli'nin bu maçta ilk 11'de oynaması. Onun dışında çok gözüme bir şey çarpmadı. Adana Demirspor'da Onyekuru ilk 11 değil. Zaten son maçlarda da kötü performansıyla taraftarın tepkisini de çekmişti. Ondan dolayı Vincenzo Montella bu maçta onu yedek soyunduruyor. Adana Demirspor'un hücum üçlüsü Akintola, Şerif Ndiaye ve Yusuf Sarı'dan oluşuyor arkadaşlar. Forvet arkasında ise Younes Belhanda oynuyor. Eski bir Galatasaraylı. Bu arada Karagümrük'ün 7 numarası kim? Ya ben Maçkolik'ten kim olduğuna bakarım ama onu da Karagümrük'ün ilk 11'inde ilk defa görüyorum. Sofyan Feghouli 1, Karagümrük'ün 7 numarası 2. Sağ kanatta görev alıyor. Bu arada maç öncesi arkadaşlar biliyorsunuz ki bana göre maç 2-2 biter demiştim. Ama şu an ilk yarıdaki oyuna bakıldığında, ilk 24 dakikaya bakıldığında Adana Demirspor yenecek gibi duruyor ya. Blok 124 bağırıyor arkadaşlar. Ama blok 102 maç seyrediyor sadece arkadaşlar. Bu arada o kadar görüntü kaydettim ki şarjım %45'e düştü. Ve daha ilk yarı oynanıyor. Umarım ki maç sonunu getiririm. Bomboş cadde, kaleci! Kaleci! Adana hızlı geldi. Yusuf. Yusuf çekti. Ters ayakla vuruş Batuhan. Gözüme bir detay takıldı. Görüyorsunuz Rain yazısı. Eskiden orada Denizbank yazıyordu. Yine tehlikeli geldi Adana. Kevin Rodriguez, Belhanda. Belhanda. Abi yakaladığın fırsatları iyi değerlendireceksin. Başka yolu yok. Dediğim gibi verilen fırsatları ve yakaladığın fırsatları iyi değerlendireceksin. Bu kadar basit abi. Sonra ne oluyor? Atamayana atarlar oluyor çünkü. Abi daha durun ya. Bir gol pozisyonu yok, bir şey yok. 7 numara gidiyor. Ya. Madem bir sola çekeceğim bir sağa. Niye burada taraftarları heyecanlandırıyorsun, ayağa kaldırıyorsun değil mi? Gol! Gol, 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 gol! Gol, gol! Ben böyle bir şey görmedim. Taraftarlar da şaşkına uğradı. Top ağlarda. Kaleci Ertaş'ın çok büyük hatası var golde. Anlamıyorsa Borini içeri çevirdi. Ertaç kapaklanıp almak istedi topu ama topu içeride buldu. Karagümrük 43. dakikada 1-0 öne geçiyor Adana Demirspor karşısında. Ama Adana Demirspor daha iyi oynuyor, onu söyleyeyim. Borini! Borini! Gol aslında Borini atmadı. Borini içeri çevirdi. Ertaç topu içeriye aldı resmen. Gol Ertaç'a yazılması lazım. Ve yanına parantez içinde OK ya da KK.
OG ne biliyor musunuz arkadaşlar? Own goal. Yani kendi kalesine. Bu arada az önce ben böyle bir şey görmedim dedim de arkadaşlar.
En az bir dakika daha devam edecektir.
Bu arada ilk yarının sonuna en az bir dakika daha ilave edilmiştir arkadaşlar. Her neyse, ben az önce ben böyle bir şey görmedim dedim ya. Şaka yapıyorum arkadaşlar. İroni yapıyorum. Gördüm tabi. Ben de zamanında amatör liglerde kalecilik yaptım. Böyle goller yemedim. Hatalı goller yedim ama bunun gibisini yemedim. Ama biliyorsunuz ki futbol hatalar oyunu. Yani maalesef oluyor. Olmasın diyorsun ama oluyor arkadaşlar. Unutmayın, hata yapmayan insan hiçbir şey yapmayan insandır. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarının sonucu Karagümrük 1, Adana Demirspor 0. Adana Demirspor taraftarından az önce Ertaç sesleri yükseldi. Ama Ertaç oralı olmadı. Eren! Duymuyor ya arkadaşlar. Şöyle oturalım ve yavaş yavaş ilk yarıyı bir değerlendirelim arkadaşlar. İlk yarıyı Karagümrük 1-0 önde tamamladık. Ama şunu söylemeliyim ki Adana daha çok bastırıyor. Daha çok bastırıyor ama sorun şu ki yakaladığı fırsatları iyi değerlendiremedi Adana Demirspor. Ve ben dakikalar önce ne dedim arkadaşlar? Verilen ve yakaladığın fırsatları iyi değerlendireceksin dedim. Yoksa atamayana atarlar sistemine dönüşür dedim maç için. Ve işte alın. Karagümrük 44. dakikada Ertaç'ın yediği hatalı golle Karagümrük 1-0 önde. Sonunda Erencim'le buluştum. Erencim, bizlere ilk yarıyı değerlendirebilir misin?
Vallahi yani atamayana atarlar.
Aynen. Ben de az önce öyle dedim zaten takipçilerime.
Kötü gol yedik ya.
Kesinlikle.
Ertaç'ın hatası. Ertaç'tan normalde beklemem ben böyle hatalar.
İyi kaleci çünkü, evet.
Ama çok iyi, çok iyi. Ama biz de yani kötü atamadık. 5-6 defa yedik.
Doğru doğru.
Kötü oldu.
Sonrasında atamayana atarlar sistemine dönüştü.
Aynen.
Normal olarak.
Atarız ama ben hala iki tane atacağımızı düşünüyorum.
Hadi hayırlısı diyeyim.
İnşallah.
Veysel abim, bizler için ilk yarıyı değerlendirebilir misin?
İlk yarı değerlendiremem ama ikinci yarıda en az 3 diyorum.
Hadi hayırlısı abim. Hak eden iyi olan kazansın diyorum.
Yazılı olmayan kural biliyorsun. Yazılı olmayan kural.
Doğru söylüyorsun.
Atıyorlar.
Tamamdır.
Yapacak bir şey yok. Atacağız ama. Rahat ol. O iş bizde.
Hadi inşallah. O zaman yerimize doğru çıkalım mı? Oğlum çok heyecanlıyım lan. Sizlerin yanında izleyeceğim maçı. O ayrı tabi. Ama sizin izlediğiniz tarafta izleyeceğim için çok heyecanlıyım.
Burada adam atıyor.
Yani. Ortal hocalarda izlemeyeli bayağı olmuş arkadaşlar. Takımlar ikinci yarı için sahaya geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz hakemlerle birlikte. İkinci yarı başlıyor. Neler bekliyorsun?
Kazanacağız ya. Adana alır.
Hadi hayırlısı, hadi inşallah. İkinci yarıda an itibariyle başladı arkadaşlar. Çok güzel. Hadi. Hadi gol. Abi. Öncesinde kalkan bayrak var. Sarı kafa değil ama Yusuf Sarı o. Sarı, Yusuf. Yusuf içerisi çevirdi. Gol!
Golün adı Şerif Ndiaye. Gol, gol. Kim attı?
Kim at lan Şerif Ndiaye.
<laughs> Evet, evet. Adana Demirspor 51. dakikada skoru 1-1 yapıyor. Bu arada gol atılalı 5 dakika oldu ve maç yeniden başladı arkadaşlar. Biraz göz söyledim, farkındayım. Bu arada arkadaşlar oturduğum loca full Adanalı. Bakın çok endişeli. Muhakkak ve muhakkak Eren kardeşimiz Adana'nın kazanmasını istiyor. Değil mi Eren?
Aynen.
Onyekuru oyuna girecek arkadaşlar birazdan. Onyekuru'nun yanında Emre Akbaba da oyuna giriyor arkadaşlar.
84'te Onyekuru'yla golü bulacağız önce.
Şu an dakika 73 görüyorsunuz. Yani yaklaşık 11 dakika sonra.
Aynen.
Atak şansı şimdi. Yusuf. Adana yükleniyor. Yusuf güzel bir orta. Belhanda Onyekuru. Onyekuru. Eren değişti.
Golcüyü bildik en azından.
Evet, golcü bildin en azından. Dakika 75'te geldi gol.
Topu biz oynuyoruz yani.
Aynen öyle. Organize atak ve gol. Karagümrük yeniden oyuna başladı. Eğer olur da arkadaşlar Karagümrük ikinci golü bulursa benim tahminim tutacak. Biliyorsunuz maç öncesi 2-2 dedim. Kız arkadaşı yüzünden depresyona giren ve eski bir Beşiktaşlı olan Adem Ljajic oyuna girecek arkadaşlar. Koli, Koli, Diagne! Mbaye Diagne! 2-2, 2-2. Eğer olur da bu maç böyle biterse, yani 2-2 biterse benim tahminim tutmuş olacak arkadaşlar. Eski bir Galatasaraylı Mbaye Diagne topu ağlara gönderdi. Ne dedin az önce Eren, ne dedin, ne dedin?
84'te geliyor.
Yine mi?
Geliyor.
Yusuf içeriye. Gol geldi. Gol geldi. Gol geldi. Vodafone Park'ta gol yağmuru devam ediyor. Yusuf Sarı. Yine ters bir vuruş, top ağlara gidiyor.
84'te.
Hem oyuncuyu da bildin, şimdi de dakikayı da bilmiş oldun. Ne düşünüyorsun?
Ya vallahi Adana olunca her şey olur.
<laughs> Sadece denk getiremedin.
Aynen aynen.
Bu arada arkadaşlar Borni çıktı yerine. Futbol severler hatırlar mı bilemiyorum ama eski bir Beşiktaşlı olan Kerim Frei oyuna girdi Boreni'nin yerine. Maçta tekrar başladı. Maçın sonuna en az 8 dakika daha ilave edilmiştir. Kerim Frei içeriye.
Oğlum yanımdan geldi.
Braşi. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Ne maçtı ama be. Valla.
Çok güzel. Allah 5 tane gol oldu. İlk yarı Gerideydik. Yeneceğiz dedim zaten. Yendik. Yani kolaydı.
Maç sonunu değerlendirir diye sormadan sen değerlendirdin Eren. Ne maçtı ama, ne maçtı ama. Bakın 83. dakikada Diagne skoru 2-2'ye getirdi. 83'te yani 3 dakika sonra Drasevic kendi kalesine attı ve Adana Demirspor deplasmanda 3-2 yendi Karagümrük'ü. Her iki takımı da tebrik ederim. Seyir zevki gerçekten yüksek bir maçtı arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu arada telefonumun şarjı bittiğinden ötürü Eren'inkiyle şu an video sonunu getiriyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Öptüm sizleri o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki maç vloglarında görüşünceye dek arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yarın Fenerbahçe Trabzonspor maçına gidiyorum. Gidiyorum. Sormayın lütfen. Fenerbahçe'nin her maçına gideceğim. Kombineyi sezon başında boşuna almadık. Her ne kadar şampiyonluk kaçsa da iyi günde de kötü günde hastalıkta sağlıkta Fenerbahçe arkadaşlar.